şey söyledi de. Belki yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi birlikte Alper'le o şeyi sen mi oluşturacaksın, ben mi oluşturayım?
Kim oluştursun?
Sen oluştur.
Tamam peki. Sen hem de nasıl girildiğini öğretmiş olursun.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz hesabımı.
Reklam çıkıyor.
Bunların hepsi benim uğraşım. Bunların hepsi benim uğraşım. Sesi kapatır mısın? Oraya kadar gidiyor da. Sonra telif melif yemeyeyim ya. Çevrim içi 9 kill almışım. O yüzden bunları biraz yükseltmem gerek.
Zombili mi oynayak?
Bence normal oynayalım. Klasik oynayalım.
Ama klasik çok kötü be.
Ben zombili de oynayamıyorum. Çok üstüme geliyorlar.
Afganistan oynayak.
Tamam oyna. Niye zombi yapıyorsun ya?
Afganistan zombi. Zombi zombi.
Yine zombi bak.
Bir tamam.
Yo kapadım kapadım. Evet arkadaşlar videoyu durdurdum. Sapık sapık reklamlar çıkıyor. Neden bilmiyorum ama. Hadi bakalım bismillah. Alper ilk öncelikle seni izleyeceğim şimdi zaten.
Beni izle.
Yapacak. Birazdan oynayacağım. Tamam. Tam demeden başladı. Görünüm satın alsam acaba kabul eder mi lan bunu? Heh geldi.
Nasıl yapıyorsun lan?
Görünüm satın alabiliyor muyum bazılarının oyundan?
Nasıl satın aldın?
Bir dakika zombiliydi bu değil mi?
Evet.
Terörist sandım var ya, öyle bir dalıyordum ki.
Bir dahakinde de şey yaparım. Terörist. En büyük asker bizim asker. Sen misin?
Hı hı, bak şuradayım. Gördüm. Kim vuruyor lan? Bir ses geliyor sanki. Öldür Alper. Ses kısana ama biraz. Allah kahretsin. Basıldık galiba. Ben şu merdivenlerden bir çıkayım, hepsini öldüreyim.
Neredesin? Oo! Tek yedim lan.
Tek mi yedin?
Mevlana gibi dönerek gittim.
Sen beni izle. Ana ana ana!
Dim dik dik.
Arkadaşlar hayatımda yaşadığım en kötü şey. Oyunu yeniden başlatabiliyor musun?
Çekemiyorum. Dim dik dik. Şu an herkes oynuyor, o yüzden başlatamıyorum.
Dinliyor mu? Yo nasıl başlatamıyorum oğlum? Ben öldüm.
Herkes oynuyor. Oha!
Ben öldüm.
Beni görmen lazımdı.
Arkadaşlar bu arada oyunumuza katılmak isteyen oyun bul diyebilir ve birlikte... O nasıl vuruştu lan havada öldü.
Arkadaşlar oyunumuzu açmak isteyen oyun bul yazabilir. Yani ben aslında size gönderebilirim şeyimi de.
Oha adama bak lan. Adam kafayı yedi.
Sen beni daha vuramamışsın be kardeş. 672 vuruyorum ha.
Foxy öldü. Foxy.
Arkadaşlar niye ismi Monty derseniz. Yakında herhalde kanalın ismi değişmeyecek. Allah! O ne lan?
Bak şimdi bak bak.
Alper beni şu öldürdü bak.
Şunun adını bilen.
Arkadaşlar bizi sevmeyen direkt çıkabilir, böyle kötü yorum falan yazmasın. Kimse beni ilgilendirmiyor. Bak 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 şerefsize bak.
Eren baskını yapak mı bunlara?
Zombileri mi?
Hayır hayır.
Biraz daha sayımızı açsana, Türk askeri sayımızı.
Dur arttırıyorum.
Çok az Türk askerimiz var. Birazdan düzelir. Oğlum fena ses geliyor bu arada ya. Aşırı böyle. Silah yok mu silah olan? Şunu alayım ben.
Eren bak ben nereye çıktım.
Benim zil... Abi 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 hayır. Zil sesi mi kapalı benim? Aa, evet.
Uf ne güzel taradım be. Erkek ya.
Evet ben kapamıştım ya lan. Telif yemeyeyim diye. Her şeyden
Eren ben yukarıdayım.
az açayım mı ya sesi? Az bir şey.
Monty kafana sıkıyorum.
Kafama ne sıkıyorsun oğlum?
Çekemeyen emretti.
Oğlum sürekli bir silah sesi geliyor. Bir saniye, o biziz.
Acaba kimden geliyor?
O biziz ki oğlum.
Hı.
Oha, birinde öyle bir yüzde atar var ki. Uy! Bir görseydin aşırı güzel vurdum Alper.
Hı.
O zombi.
Beklenmeyelim.
Sinirlenmedim yalnızca. Umarım telif yemeyiz burada. Oha! Çok iyi vurdum be.
Neredesin? Çık. Sen beni bir görsen ben neler yapıyorum.
Çok iyi vurdum, çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum bu arada.
Abi o ne abi?
Alper adam tam havada zıplarken geri gittim.
Lan ben burada kaldım Eren.
Oha nereye çıktım lan ben öyle? Sen benim nereye çık?
Allahu Ekber. Oha son anda kurtuldum.
Ben sakinim, sakin olana söylesen. Sakin olmayana pardon.
Olmayana. Biz nasıl söyledim.
Sakinim, sakin.
Ben hiç sakin değilim, kafayı yedim.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Sakinim de sinirlerime de hakimim.
Allah belanı. Bunlar içeri.
Kemal imritti.
Bunlar kaçar kaçar doğuyorlar lan.
Öleceğim şimdi.
Allah belanı. Arkadaşlar. Kafayı sıyıracağım şimdi. La yeter yeter.
Doğru. Oğlum sen salaksın lan. Bizim Türk askerleri salak arkadaş. Tabii gerçek hayatta öyle değil de.
Bu kim lan?
Oyunda mallar galiba.
Seni çok fena vurdum bu arada.
Oğlum botlar ya çok kötü oynuyorlar. Mesela şuraya bir aşırı iyi oynayan gelse. Şoka girerim biliyor musun? Bir de geliyormuş.
Bu kim?
Benim oğlum beni öldürüyor. Sana
Ben öldürmedim bu arada. Bu sendin ha?
Hayır ileride bak onun karşısında ölenim ben. Aa harbiden şuradayım bak yerde yatıyorum.
Ya bu sensin.
Oğlum ben öldürüyorsun. Ben seni öldürmüyorum.
Hoş lan.
Öldü lan. Monty hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin kardeş.
Ömer gel. Aa Monty'ye bak. Monty öpecek.
Oğlum beni ne öldürüyorsun oğlum?
Oh.
Bak yanına gel.
Şerefsiz.
<laughs> Artık sen de bir zombisin.
Nasıl durmuşum baksana.
Ama ben de öldüm ya.
Oğlum şimdi dost ateşini <laughs> açıp seni öldürmem yok mu?
<laughs>
Of erkek.
Yo niye beni öldürüyorsun oğlum? Senden biri yapmak istedim kendimi.
Dim dik dik çekemeyen dim dik dik.
<laughs>
Ezberledim onu. Bak gelsinler.
Bıçak nasıl çıkıyor bak.
Çekemeyen.
Bıçak nasıl? İki kişiler sadece hiç bu yapamazlar.
Kim attı lan onu? Hangi şerefsiz attı o bombayı?
Bir saniye. Baksana şu elimdeki silah'a oh be. Tabii pembe biraz iyi değil ama. Şş, elimdeki silaha bak. Bunu ben boyadım.
Niye? Sen.
Hayaller. Ay hayaller. Ne diyorum oğlum ben?
Ağzına
Gelmeyin lan.
tam vururken öldüm.
Bunlar nerede doğuyor?
Eren sen silahı nereden ay nasıl aldın o silahı sen?
Ben bunu
Evet.
var şey satın aldım işte.
Nasıl aldın nasıl?
Bak şurada bir yerde olması lazım market şeyi.
Ezberledim onu. Uf çok fena gittim. Gittim. Markette mi? Ne market lan?
Şu satın alma yeri var ya, silah satın alma yeri, oradan aldım.
Baştan başlatayım da gelmesin. Aa sen oradaydın lan. Oh, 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 oh. Öldün mü lan?
Hayır silaha bak. Ya gelirsen benimle karşılaşırsın.
Ezberledim onu. Şerefsiz.
Oha havada kim öldü lan?
Ben.
<laughs> Abi çok fena öldü. Abi aşırı çok kötü öldü cidden bu arada.
Evet.
Alper'e zarar verme oğlum bana lan.
Aman ikimiz aynı anda öldük kadınla.
Biz sana kardeş değil miyiz oğlum?
Aa silah benim yaptığım silah.
Sen mi yaptın onu?
Hı?
Benim yaptığım silahlar var bak.
Bu senin yaptığın silah mı yoksa benim yaptığım silah mı belli değil.
Ezberledim onu.
Ama sen... Aa, bu senin yaptığın silah modeli mi?
Evet. Pembeyi ben yaptım.
Şaka mısın abi sen? Ben de diyorum ki. Güzel olmuş ama ha, şaka maka.
Metalik. Ah şerefsiz. Öldüremedim.
<laughs> Korkutuyorsun ya, ödüm koptu lan.
Baksana tipime. Tövbe estağfurullah da.
Herobrine'e benziyorsun oğlum.
Tövbe estağfurullah da cine benziyorum.
Ya yapma yapma. Yapma bak.
Tek hemen yendim de.
Yapma, küserim ki.
Manyak kir kir kir.
Küserim. Küstüm lan.
Oo, Eren! Duruşuma bak, duvarı yalıyorum.
Sen nasıl öldün?
Duvarı yalıyorum.
<laughs> Ulan var ya, seninle öldüreceğiz biz.
Ya komiklik yapıyorum ben.
Oğlum bu nasıl komik lan? Beni öldürüyorsun oğlum sen, beni.
Kim vurdu lan beni?
Hulk bulmuş oğlum. Hulk vurmuş. 10 dakika 49 saniyesi.
Eren yukarıya çıktım, ta çarptım, sonra tekrar yere düştüm.
Yuh ebesinin ya.
Ezberledim onu.
Arkadaşlar son bir tur daha atalım, ondan sonra videoyu bitirelim.
Şıharkmış, şıkark, şıkark.
Çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar ben en iyisi videonun sonuna geleyim burada. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Neredesin, neredesin? Beraber bitirelim.
Neredesin oğlum?
Bekle baştan başlasın. Son bir tur daha oynayalım.
Videoyu bitireceğim ama bak.
Tamam neredesin bir? Yanına geleyim öyle bitirek.
Bak zıplıyorum sürekli. Ananı vuruluyorum. Vuruluyorum. Don't be shy girl.
Dur dirilmeyi bekle diyor. Zaten dirileyim. Neredesin?
Bu arada edit yapılacak aşırı iyi şeyler var.
Lan şu sen misin giden?
Bak zıplıyorum zıplıyorum. Hadi ya.
Nerede zıplıyorsun lan?
Bir yer. Vuruldum abi ya. Çıldıracağım şimdi.
İntikam güzel şey ya. Fıt fıt. Anam öldüm.
Neredesin sen benim?
Eren.
Arkadaşlar birbirimizi bulalım. Başlatacağım. Başlasana oğlum. Evet arkadaşlar burada bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelmiş bulunduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet, burada da videomuzun sonuna geldik.
Bir sus. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.